Tarsus için değerli olan bu alanın kente ve kentli hizmet için kazandırılması amacıyla Tarsus Şelalesi Turizm Tesisleri Mimari Proje Yarışması adında ulusal çapta bir yarışma düzenlendi. Alanında uzman kişilerden oluşturan jüri tarafından yarışmaya katılan 74 adet proje değerlendirildi. Yarışma sonunda jürinin yapmış olduğu değerlendirmeler neticesinde uygun gördüğü Tarsus'un tarihsel ve sosyal bağlamı içinde kentsel yaşam kalitesini yükseltecek, kamusal alan kullanımını arttıracak, bölgeye ekonomik katkı sağlayacak, doğaya saygılı ve işlevsel olan proje oy birliğiyle birinci olmuştur. Proje kimlik oluşturan ve akılda kalan bir kullanıcı deneyimi yaratan simgesel mimari ögeleriyle tasarlanmıştır. Yapı kütlesi yay biçiminde çözülerek şelaleyi kucaklayan orta bir avlu oluşturulmuştur. Tasarımın yay biçiminde oluşturulması, çift cidar revaklar ile boşluklu bir yapıya dönüşerek tanımlı geçirgen bir kamusal alan yaratmıştır. Yapının boşluklu ve kamusal alanla geçirgen olması, orta avluyu hem kuzey yöndeki Mimar Sinan Bulvarı'ndan ayırması, hem bulvar ile iç avlu ve kamusal yeşil alan arasındaki bağlantıyı kurması iklime ve yere uygun bir çözümleme olmuştur. 10.450 metrekare olan proje alanımızda 200 kişilik restoran, nikah ve düğün gibi çeşitli etkinlikler için kullanılan 500 kişilik bir çok amaçlı salon, yetişkin ve çocuk havuzları, sahnesi olan içerisinde çeşitli etkinliklerin yapılabileceği 500 kişilik bir açık etkinlik alanından oluşmaktadır.